Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi teala nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amma ba'd. <clears throat> Bu dersimizde Es-sa'yu fi ıslâhiz zavce, eşi ıslah etmeye çalışmak ve bu uğurda çabalamak, çaba göstermek konusuna değineceğiz. Tabi hiçbir şey mücadelesiz olmaz. Allah Azze ve Celle bazı sonuçları bazı sebeplere bağlı kılmıştır. Tevekkülle sebepler arasında hikmetli bir bağ vardır. Çaba olmadan hiçbir şey olmaz. Ve bununla alakalı Allah Subhanahu ve Teala diyor ki: Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Bizim yolumuzda cihad edenlere elbette en doğru olan yollarımızı gösteririz. Şüphesiz ki Allah muhsinlerle beraberdir. Allah Azze ve Celle kendi yolunda cihad edenleri, kendi yolunda çabalayanları en güzel amellere, en doğru olana, en hayırlı olana elbette iletecektir. Allah Azze ve Celle muhsinlerle beraberdir. O nedenle İslam'da hiçbir şey çabasız olmaz. Hiçbir şey. Allah Azze ve Celle çabaya, gayrete Müslümanları teşvik etmektedir. Bir evin ıslahı da, bir eşin ıslahı da, eşinin, kadının kocasını, kocanın karısını ıslahı çaba gerektiren es-sa'yu. Kesinlikle bu uğurda çaba sarf edeceksin. Fiziksel olarak, maddi manevi vaktini harcayacaksın. Bir gayret, bir çaba göstermek zorundasın. Eğer eş saliha ise işte bu en büyük nimet ve Allah Teala'nın kuluna bir ihsanıdır. Fakat kadın saliha değilse evin reisi olan kocaya düşen vazife onun ıslahı için gayret göstermektir. Zira aile yuvasının selameti kadın ve erkeğin birlikte dine sarılmasıyla mümkündür. Eğer eş saliha değilse, ki bu durum kimi zaman yani şöyle vuku bulur. Erkek başlangıçta dini hassasiyeti taşımadığı için dindar olmayan bir kadınla evlenmiş olabilir. Yahut onun hidayete ermesini ümit ederek nikahlamış olabilir. Bazen de ailesinin ve yakınlarının baskısıyla böyle bir evlilik yapmış olabilir. İşte bu hallerde, ki günümüzde yaygın olan haller, erkeğin üzerine düşen görev bütün ciddiyetiyle ıslah için seferber olması, sabır ve hikmetle eşini dine yönlendirmeye çalışmasıdır. Tabi bu tam tersi de olabilir. Buna dersin sonunda değineceğiz. Erkeğin bilmesi gereken ilk hakikat şudur. Hidayet Allah'tandır. Islah eden de Allah'tır.
Hidayet Allah'tandır. Islah eden de Allah'tır. Kulunu dilediği gibi ıslah eden yalnızca Allah Subhanahu ve Teala'dır. Nitekim Allah Azze ve Celle Zekeriya Aleyhisselam hakkında bu ayetinde şu büyük nimetini bizlere göstermektedir. Allah Azze ve Celle diyor ki: فَاسْتَجَبْنَا لَهُ, biz onun duasına icabet ettik. وَوَهَبْنَا لَهُ Yahya, ve biz ona Yahya'yı vehbettik. وَأَصْلَحْنَا لَهُ زَوْجَهُ, eşini onun için ıslah ettik. Eşini onun hayrı için, onun için ıslah ettik diyor Allah Subhanahu ve Teala. Bu ıslah ister bedenen olsun, ister dinen olsun Allah'ın bir ihsanıdır. Allah'ın bir lütfudur. Bu ayetle ilgili وَأَصْلَحْنَا لَهُ زَوْجَهُ, yani Zekeriya Aleyhisselam'ın eşini onun için ıslah ettik ayeti hakkında İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki, diyor onun eşi kısırdı. Allah onu ıslah etti. Bu şekilde çocuk doğurdu. Allah onu ıslah etti diyor. Demek ki eşinin çocuk doğurmamasından sonra Allah'ın ona çocuk doğurmayı bahşetmesi onun bir ıslahıdır. Ve bu bedenen bir ıslahtır. Ve yine tabi'in imamlarından Ata rahimahullah ondan rivayet edilen bir eserde bu ayetin bu kısmıyla alakalı diyor ki kâne fî lisânihâ tavlun ve aslahahullah. Onun diyor dili çok uzundu. Yani çok konuşuyordu kocasına karşı. Allah Azze ve Celle de onun dilini ıslah etti. Onun dilini ıslah etti. Bu da dinen bir ıslahtır. Çünkü bir kadının çenesinin düşük olması, her şeye konuşması, dini ve dini olmayan şeylerde konuşması bir beladır. Bir musibettir. O nedenle Allah Azze ve Celle de Zekeriya Aleyhisselam için onun hanımını, dilini, bir rivayette dilini ve diğer bir rivayette kısır olmasını, her ikisini birden de hem bedenen hem dinen ıslah ediyor Allah Subhanahu Teala. Allah Azze ve Celle bir kişiyi sadece bir yönden ıslah etmez. Dili uzundur, doğuramıyordur, ilahir başka sebepler de vardır. Demek ki Allah Azze ve Celle'nin bu şekilde ıslahı bir lütuftur. وَالْاِسْتِسْلَاحُ الزَّوْجَةِ وَوَسَائِلَ مِنْهَا. Eşin ıslahı için yapılabilecek bazı vesileler şunlardır. Eşin ıslahı için koşturmak, eşin ıslahını talep etmek için yardım alınabilecek vesilelerden bazıları şunlardır. 1. Onun ibadetlerini Allah'a doğru ve sağlam bir şekilde yapmasına dikkat etmek. Yani bir kişi eşinin Allah'a, yani eşinin ibadetlerini Allah'a doğru bir şekilde yapmasına dikkat etmesi lazım. Eşinin ibadetlerini kontrol etmesi lazım. İşte sünneti kılıyor mu? Farzdan sonra tesbihatını yapıyor mu? Allah'a dua ediyor mu? Kur'an okuyor mu? İlâhir. Bunlar önemli. 2. Eşinin imanını yükseltmeye gayret göstermek. Eşinin imanının artmasına gayret göstermek. Nedir o?
Bunlardan bazıları mesela gece namazına teşvik etmek. Gece namazı. Yani bir çiftin ayda en az bir kere de olsa beraber gece namazına kalkması lazım. Ayda en az bir kere de olsa. Tabii bunun daha çok olması gerekiyor günümüzde. Yani bugün fitne çağında, bu kadar zorlu bir dönemde Allah bizleri ve sizleri muhafaza etsin. Bu sayı bir az ama en az bir olması gerekiyor ki bazen yani aylar geçiyor, çiftler Allah'ın müstahane gece namazından mahrum kalıyorlar. Bu da günahların eseri. Marifet değil, uykuya dalmak değil, günahların eseri. Subhanallah. Allah Azze ve Celle bir kuluna hayır dilerse durumu ne kadar zor olursa olsun onu kendisine ibadet etmesi için Allah Azze ve Celle ona bir kapı açar. Fakat günahlarımız çok. Günahlarımızdan dolayı kalkamıyoruz. Allah bizleri ıslah etsin. O nedenle bir kişinin eşinin imanının artmasına vesile olacak şeylerden bir tanesi dedik gece namazı. Bununla alakalı İmam Acuri Rahimahullah'ın gece namazının önemiyle alakalı, Kıyamül Leyl ile alakalı bir kitabı var. Muhakkak okumanızı tavsiye ederiz. 2. Kur'an-ı Kerim okumasına teşvik etmek. Kur'an-ı Kerim okumaya teşvik etmek. Evet, bu çok önemli. Subhanallah, bazen insanlar yeri geliyor günlerce Kur'an okumuyorlar. Allah'ın müstahane. Çok sıkıntılı bir dönemdeyiz. Allah'ın kelamından günlerce uzak kalınabilecek bir dönemdeyiz. Herkesin bir bahanesi var. Hangi bahane meşru şartlar, şer'i şartlar gerek kılmadığı müddetçe hangi bahane Allah Azze ve Celle'nin kelamından insanı uzak tutabilir? Allah Azze ve Celle'den bizler ve sizler için afiyet diliyoruz. O nedenle bir evde kesinlikle bir eş kendisiyle beraber eşini Kur'an okumaya teşvik etmesi lazım. Kur'an olmazsa olmaz. Beraber Kur'an'da geçen ayetleri tefekkür, tedebbür etmeleri lazım. Cennet ayetlerini, cehennem ayetlerini, fazilet ayetlerini, rasuller kıssalarını, enbiyalar kıssalarını ve ila ahar. Ve ila ahar beraber tefekkür ve tedebbür etmeleri gerekiyor. Bu evde imanı artırır. Evdeki şeytanlara, cinlere yapılabilecek en ağır işkence budur. Ailecek evin içerisinde Kur'an-ı Kerim'i bizzati tilavet etmektir. Diğer bir imanı yükseltmeye teşvik edecek şey, vesile olacak şey, zikirleri ezberlemesine vaktinde ve yerinde yapmasını hatırlatmak. Zikirleri ezberlemesine, zikirleri vaktinde ve yerinde yapmasını hatırlatmak. Bir kişi eşiyle, kendisiyle beraber sabah akşam zikirlerini ezberlemeye, evden giriş çıkış zikirlerini ezberlemeye, helaya giriş çıkış zikirlerini ezberlemeye, efendim cima öncesi zikirleri ezberlemeye teşvik etmesi gerekiyor. O nedenle mesela nasıl olacak bu? İşe gidiyoruz. Çok basit. Sabah kalktığımız zaman iki eş de birbirini uyaracak. Hadi sabah zikirlerimizi yapalım. Akşam eş işte, kadın evde nasıl olacak? Sıkıntı yok. Birbirlerini telefonla arayacaklar. İşte akşam vakti geliyor. Hadi akşam zikirlerini yapalım. Akşam zikirlerini yapıp eve gel.
Şeytanla beraber gelme eve. Bu şekilde teşvik. Bunlar mesela aslında anlatıldığında çok basit gibi görünen ama hayatımızda olmayan şeyler. Yani erkeğin kadını ve kadının erkeği bu konuda teşvik etmesi lazım. Eğer erkekte böyle bir sıkıntı varsa bu sefer kadın onu teşvik etmesi lazım. Zikirlere çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle sabah akşam zikirlerine, şeytanların ve cinlerin şerrinden korunmak için sabah akşam zikirlerine dikkat etmek gerekiyor. Diğer bir imanı yükseltecek, imanı yükseltmeye vesile olan şeylerden bir tanesi sadaka vermeye teşvik etmek. Bir erkeğin kadını, kadını da erkeği sadaka vermeye teşvik etmeleri lazım. Maddi imkanımız yok, nasıl yapacağız? O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin parayla olmayan sadakaya teşvik hadisleriyle amel edecekler. Gülmek gibi, bir lokma eşinin ağzına koymak gibi, ona güler yüz göstermek gibi, ona dua etmek gibi veyahut Müslüman bir kardeşini arayıp ona dua etmek, ona güler yüz göstermek, ona nasihat etmek, onu Allah için sevdiğini söylemek, bu gibi hadislerle amel edecek. Ama sadaka bir evde kesinlikle konuşulması gerekiyor. Eşlerin birbirini sadaka vermeye teşvik etmeleri gerekiyor. Diğer bir husus, faydalı İslami eserler okumasını sağlamak. Bir erkek eşine ona fayda sağlayacak İslami eserler okumasını teşvik etmesi gerekiyor. Kur'an'ın haricinde tefsir olur, hadis olur, fıkıh olur, zühd olur, itikat kitaplarından selef salihin rahimahumullah imamlarının kitapları olur ve ila ahar. Muhakkak ilim olması gerekiyor, şart. Kadının ıslahı ve edebi için kitaplar olabilir. Beraber bunun üzerine tefekkür ve tedebbür edebilirler. İlim bir evin kurtuluşudur. İlim bir cemaatin de kurtuluşudur. İlim her şeyin başıdır. Bir sonraki madde, beraber ilmi ve imani birbirlerine fayda sağlayacak amellere teşvik etmek. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hadis duyduklarında mesela karı koca ilişkisiyle alakalı onu birbirleri üzerinde sağlamak. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşinin yediği yerden yerdi. Bir erkek eşine böyle yapabilmeli. Ve şu unutulmamalı, eşe karşı nazik davranmak, sevgi dolu davranmak, işte romantizm deniliyor buna günümüzde. Bu şekilde davranmak bu bir ayıp değildir. Kesinlikle ayıp değildir. Bu hasleti erkeklerin kazanması gerekiyor. Eşlerimize güzel hareketlerde, nazik hareketlerde bulunmamız gerekiyor. Çiçekten hoşlanıyorsa çiçek alacaksın.
Çikolatadan hoşlanıyorsa çikolata alacaksın. Şiirden hoşlanıyorsa şiir oku. Eşini bu az önce zikretmiş olduğumuz maddeleri teşvik edebilmek için bu duygusal teşvikler de önemli. Sadece somut bir şekilde ona bir şeyleri dayatmak değil, aynı zamanda duygusal olarak da sevgi içine katarak duygusal olarak da eşleri beslemek gerekiyor. Bu bir kadın için aşırı derecede önemli. O nedenle bu bir önceki maddelerle bu birbirine kesinlikle bağdaşıp birleşik gitmesi gerekiyor. Daha sonra bu az önce zikrettiğimiz madde üçüncü madde olsun. Dördüncü madde eşin ıslahı için yani başvurulabilecek vesilelerden. Dördüncü madde ise onu şerre götüren sebepleri ortadan kaldırmak. Bir eşi, bir kadını şerre götüren sebepleri ortadan kaldırmak, kötülüğün yollarını kapatmak için kötü arkadaşlardan ve kötü mekanlardan uzak tutmak. Eyvallah. Bu önemli. Çünkü şu bir hakikat ki kadınlar fesada erkeklerden çok daha çabuk alışıyorlar. Genel olarak, mutlak olarak değil, genel olarak. O nedenle bir kadının ıslahını evde yapmaya başladın. Eğer onu kötü arkadaşlıklardan, kötü mekanlardan uzaklaştırmadığın müddetçe fesat gene ona bulacaktır. Bu ıslah Allah'ın dilemesi hariç bir sonuç vermeyecektir. O nedenle eşlerimizin arkadaşlarını da seçmemiz gerekiyor. Keza aynı şekilde kadın da erkek için bu geçerli. Kadının da erkeğe böyle yapması gerekiyor. Arkadaşlarını iyi seçmeli. Gittiği yerleri takip etmeli. Kötü mekanlardan, haram olan mekanlardan, onun dinine, takvasına, iffetine zarar verecek mekanlardan eşini koruman lazım. Bu bizim şu günümüzde özellikle aşırı derecede önemli. Yani devamlı kadınların AVM'ye gitmesi, devamlı sinemaya gitmesi, kafelerde kitap olma, Allah'ın müstahane. Allah'ın müstahane. Allah Azze ve Celle bizleri ve sizleri muhafaza etsin. Allah Azze ve Celle bizlere ve sizlere afiyet versin. Allah Azze ve Celle ümmetimizin kadınlarını iffet olarak, takva olarak, salih amel olarak artırsın. Onlardaki bütün kötü hasletleri gidersin. Bu tarz mekanlar asla ve asla bir kadına hayır vermez. Kur'an-ı Kerim ayetleri, Allah Azze ve Celle'nin buyrukları, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kadınlar için söyledikleri ve varit olan eserler selefi salihinden bir kadının takvasıyla alakalı hepsini önünüze koyduğunuzda bir kadının bu tarz mekanlarda, kötü mekanlarda, kötü arkadaşlıklarla beraber olması bir fecaat. Evler için büyük tehlike. Mekandan bahsettik. Arkadaş da öyle. Başka bir arkadaşın yanına gidiyor. Fitneye kapılmış. Ondan bütün fitneyi duyuyor. Geliyor. Evinde kocasına anlatıyor. Yetmiyor. Buluştuğu diğer kadınlara bu fitneyi anlatıyor. Allahul musta'an. Nauzubillah. Bu çok büyük bir sıkıntı. Erkek için de geçerli, kadın için de geçerli. Fakat kadınların fitnesi daha tehlikeli.
Allah Azze ve Celle Müslümanları korusun. O nedenle değerli kardeşlerim, bir kişinin eşini kötü arkadaşlardan ve kötü mekanlardan da koruması lazım. Uzak tutması lazım onu ıslah etmesi için. Evde ıslah edeyim sonra gitsin diğer bütün fesat, ifsat mekanlarında fesada uğrasın. Bu olmaz. Bu doğru bir ıslah yolu değil. Son olarak iki soru üzerinde de mülahaza yapalım. Sonra dersin bu kısmını bitirelim inşallah. Peki evlilik üzerinden zaman geçmiş. Yani biz bu nasihatları duyduğumuzda yeni evlenen bir çift değildik. Evliliğimizden seneler geçmiş. Şimdi ne yapacağız? İşin başını kaçırdık. Yeni Müslüman olduk. Veya Müslümandık fakat bu bilince sahip değildik. Peki ne yapacağız? Çok basit. İki tarafta oturacak. İki tarafta oturacak. Bu işin, evin ıslahının önemini, evin ıslahının olmazsa olmazını, erkeğin de kadının da mutlaka ıslah olması gerektiğini, bunun hem kendi fertlerine, hem varsa çocuklarına, hem de cemaatlerine hayır getirmesi için, hayır getirmesi açısından çok elzem olduğunu, çok mühim olduğunu hatırlatıp Allah'a nasuh bir tövbeyle tövbe edip az önce yukarıda zikrettiğimiz ıslah olma vesilelerini hayata geçirecekler. Bu kadar. Çünkü her insan hata yapabilir. Her insanın ayağı kayabilir. Her insan hataya düşebilir. Emri bil maruf, nehy anil münker bunun için var. Eşler birbirine nasihat edecekler. Yeni bir karar alacaklar. Beraber tövbe edecekler ve bu hususta müstakim olacaklar. Sabit kalmak için çabalayacaklar, yırtınacaklar. Bu birinci soruya böyle cevap verebiliriz kısaca. İkincisi, ben istiyorum, eşim istemiyor. Evet, çok güzel dediniz. Evet, ben bunun böyle olmasını gerektiği düşünüyorum. Fakat ben kadınım, kocam istemiyor. İşte ben kocayım, erkeğim, hanım istemiyor. Ne yapacağız? Bu gibi durumda evvela kişi eşiyle nasihatlaşacak. Olmadı mı? O zaman bir ilim ehline veyahut sözünün dinlendiği nasihat ehli, aklı selim olan bir kişiye gidip istişare edilmeli. Muhakkak ki ilim ehli de, o aklı selim kişiler de ona bir yol göstereceklerdir. Tabi bununla beraber bol bol dua, Allah Azze ve Celle'ye tadarru ile dua, yalvara yakara dua ve vesileler arama, istişare gibi, yönlendirme gibi bu hususta eşin istemediği, birinin isteyip diğerinin istemediği hususta bu yöntem denenebilir. Bu kadarıyla dersi bitirelim inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfuruke ve etubu ileyk.